Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir şeyi uğursuz saymanın çirkin oluşu ile ilgili dua. Allahümme la tayre illa tayruk ve la hayre illa hayruk ve la ilahe gayruk. Allah'ım senin takdir ettiğin, insanların uğursuzluk saydığı şeyden başka takdir olunan bir şey yoktur. Senin verdiğin hayırdan başka hayır yoktur. Senden başka hakkıyla ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Bu hadisin kaynağı Ahmet iki iki yüz yirmi, İbni Es-Sünni hadis iki yüz doksan iki, Elbani sahihtir ders. Bakınız El Ehadis-ı Sahiha üç elli dört. Hayra yormak ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna giderdi. Bu nedenle birisinden iyi bir söz işittiğinizde bu söz onun hoşuna gitmiş ve ona ağzından çıkan iyimserliği bizi etkiledi demiştir. Ebu Davud, Ahmet, Elbani sahih olduğunu söyler. Es-Sahiha iki üç yüz yirmi üç. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.